Doğada hangisinden yardım alarak yön bulabilirsiniz? A. Gökkuşağı, B. Dağ zirvesi, C. Karınca yuvası.
Aslında hangisine bakmayını biliyorum. Yani sadece bir dağın zirvesine bakarsanız yönünüzü karıştırırsınız. Olduğunuz yerde döne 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 tekrar aynı yere gelebilirsiniz. Karınca yuvalarının olduğu bir yön olmalı diye düşünüyorum. Hani kuzey midir değil midir onu şu an hatırlayamıyorum. Ama karıncaların yuvalarını yaptığı bir yön olmalı. Eğer bu kuzeyse mesela karınca yuvasına bakarak yönünü bulabilir. Gökkuşağı, yani gökkuşağı aslında ışığın kırılımı. Güneş ışınıyla yağmur bulutlarının, nemin, oradaki ışığın kırılımından oluşan renk dağılımı, spektrum aslında. Gökkuşağı her yerde çıkabilir. Dağ zirvesi her yerde olabilir. Karınca yuvasının belli bir yönü olmalı. Hani ağaçların yosun tutan tarafının kuzey olması gibi karınca yuvasının bir yönü olmalı. Ya karınca yuvası diyeyim. Burada da risk alınır diye düşünüyorum.
<laughs> C şıkkını onaylıyor musunuz?
<laughs> Onaylıyorum.
Bakalım.